Netflix'in liderlik köşesinde oturan Squid Game hakkında bazı ipuçlar. Ana odadaki dövüşü durdurur. 4. bölümde ana odada yatma saatinden sonra çıkan ve birçok oyuncunun ölümüyle sonuçlanan bir kavga çıkar. Ancak kısa bir süre sonra isyanın yönetici tarafından katılımcılar arasında stres ve düşmanlık yaratmak için tasarlandığını öğreniyoruz. Herkes karanlıkta hayat mücadelesi verirken oyuncu bir ranzanın tepesine tırmanır ve korktuğunu söyleyerek oyun ustalarına oyunu durdurmaları için bağırır. Bunu duyan yönetici bir muhafıza ekstra resmi oyuna son vermesini söyler. Oyun ustaları ölümcül hastalığı olan yaşlı bir adamın ölüm maçına katılmasına izin vermekten çekinmediklerini düşünülürse bir isyan sırasında aynı adamın yardım ricalarını neden onları harekete geçirdiğini merak ettiriyor. Aslında halat çekmede ipe zincirlenmiş değil. Bu zor ipucu bir TikTok kullanıcısı tarafından belirtildi. Halat çekme oyununda tüm oyuncular ipe zincirlenir. Rakip takım kazanırsa ölüme düşecekleri garanti eden şey budur. Oyun boyunca kamera bize oyuncu birin takım arkadaşları gibi bileklerinde prangalar olduğu defalarca gösteriyor. Ancak daha yakında incelendiğinde zincirlerinin bağlanması gereken yeri eliyle kapatarak zincirlerinin diğerleri gibi kilitli olmadığını görebiliriz. Bir misket partneri bulmakla uğraşmaz. 6. bölümde oyuncu bir hakkında gerçek kimliğine dair birçok ipucu içeriyor. Birincisi, diğer oyuncuların aksine oyuncu bir gelecek oyun için bir ortak bulmak için fazla çaba sarf etmez. Zaten elenmeyeceğini bildiği için kendine partner aramak için fazla zorlamaz. Ekran dışında öldü. Squid Game kanlı sahnesine kaçınan bir dizi değil. Oyunda öldürülen her isim kameralar önünde kanlı ve acılı bir şekilde ölüyor. Tek istisna oyuncu 1'dir. Misket oyununu bilerek kaybettikten sonra onu nasıl öldüğünü göremeden kamera başka yere doğru döner. Altın hayvan maskesini çıkarırken gördüğümüz el yaşlı bir adama ait. VIP'ler maçları canlı izlemek için geldiklerinde yönetici patronu olan ev sahibinin misafirlerini karşılaması için arar. Ana odadaki bir oyuncunun intiharıyla sarsılan patron VIP'leri kendisinin karşılamasını söyler. Daha sonra onları VIP'lerden biri olarak tanımlayan altın hayvan maskesini çıkarır. Yüzünü görmesek de maskeyi indiren yaşlı bir kişinin eli ve ses bir erkeğe ait gibi görünüyor. Ama elbette oyuncu bir Güney Kore'deki tek yaşlı adam değil.